Şimdi o şekilde de mesela hani metrobüste de mesela vardı. Bayrampaşa'da, Aksaray İstanbul'da da mesela de sevgilisiyle mesela pandeminin izinde patronuna izine gönderdi. Sevgilisinin yanından bir üst katında mesela 15 günlüğüne çalıştı. 6'da iş yerinden çıkıyordu. Sevgilisi de 2 kat aşağıda sevgilisini vuruyordu. Ben de 15 gün boyunca takip ettim.
Sen işi gücü bıraktın, kadını takip ediyorsun. Bu arada eve de gidemiyorsun, uzaklaştırma var. Kadının yanına da yaklaşamıyorsun.
Tabii. Yok. Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Olayların mesela hani eşim ne olduğunu ben anlamaya çalışıyorum. Hani uzaklaştırma kararı aldım.
Hala anlayamadın mı? 5
Ben
Yani
tane 10 tane adamla gördüm diyorsun.
bunları sonradan anladığım için ben hepsini böyle parça parça anlatıyorum size
bekçi de gelmiş evinize.
Ya ben metrobüsten inip takibi bırakmayı ben çözemedim gerçekten ya.
ki hani birleştirsin. Şimdi
Yani hala anlamaya çalışan birinin tavrı değil yani.
Bir de işiniz nedir Musa Bey?
efendim şöyle söyleyeyim. Eşim,
İşi gücü de bıraktınız o zaman. Siz karınızın peşine düştünüz.
hayır ben şu anda mesela çalışıyorum ediyorum. Ben şu anda mesela takip makip falan yapmıyorum. İlk zamanlar mesela eşimi öğrendiğim zaman ben takip hani eşimin ne yaptığını öğrenmek istiyordum. Eşimin ne yaptığını öğrenince yani bana kasten
Hocam elektrik ustasıymış, mobil çalışıyor. Yani bir iş yeri yok. Arabasıyla
Tamam, hayır onu biliyorum da yani iş yapmıyor demek ki.
yani.
Yani.
eşim kuru iftira atıyor bana. Bir şekilde yani nasıl diyeyim yani çocuklarımla şu anda mesela göstermiyor etmiyor. Mesela bakıcı tarafından mesela kamera tutuluyor. Mesela kararı var. 2 gün görme hakkım var mesela. Cumartesi günleri alma günüm var. Kapı bakıcıyla beraber ikisi işbirlikçi. Hiçbir şekilde bana çocuğu vermemek istiyorlar bunlar.
Musa boşanma davası açtın mı?
Boşanma davası var. Karşı taraf davası var. Hepsi bir şekilde açıldı. Ama eşim
Karşı taraf davasını, karşı taraf davası.
O da mı açtı?
aldattığından dolayı ben açtım. O boşanma davası açtı. Bana
Ha, iki karşılıklı iki dava açtınız bir.
3 defa boşanma davası açtı. Ben düşünüyorum, taşınıyorum. Ya bu dedim ki 3 defa hani 2018'de açtı birinci davayı. Bu dedim ki niye benden boşanmıyor? Benim eşimin
2018'de açıyorsun ama 2019'da bir çocuğun daha oluyor senin.
tabii o davada şimdi eşimin mesela milletle erkeklerle yattığını falan bilmiyordum. Hani ben de düşünüyorum, taşınıyorum. Niye 2018'de bu insan benden boşanmadı? Anlatabiliyor muyum? Yani kızın yapmak istediği bir de şöyle ilişkiye benden girdiği zaman benden para istedi. Düşündüm taşındım ya dedim ki ben dedim yani bir paralı eğerse yani yat Hesap çıkarttım kendimce. Yani kendisiyle de mesela burada yüzleşebiliriz.
Yani Musa sen resmi nikahlı eşinin bir şekilde nasıl cümle kuracağımı da bilemiyorum. Yani para karşılığı erkeklerle birlikte olduğunu iddia ediyorsun şu anda. Çok ağır bir şey söylüyorsun.
Ağır.
Ve sen defalarca onu bu şekilde görüyorsun ama kamerayla yakalıyorsun ama gözlerinde ama bir şey. Ve gene de 2019'da bu kadından bir çocuk dünyaya getiriyorsun. Beraberliğe devam ediyorsun. Doğru mu? 2 yıl önce de bir evi terk ediyorsun.
2018'de
Tekrar barışıyorsunuz. Ama bütün bunları bilerek tekrar karınla barışıyorsun.
şimdi ben 2022 yılında öğrendim her şeyi. Ben eşim mesela 2018'de bu şekilde öğrenmiş olsaydım, mesela ablaları vardı.
Bu gelinlikçi de dediniz ya hani patronuyla da birlikteliğine şahit oldum biliyorum dediniz. Hangi dönemdi? Pandemiden önce çalışıyordu değil mi?
O 2000
Pandemiden önceydi değil mi? 2020 Mart'ından önceydi.
önce canım.
Sonra da pandemide de bu Bayrampaşa'da bir alışveriş merkezine gittiğini söylediniz. O başka biri.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi pandemiden önce biliyor musunuz? Gidip takip ettim.
Hayır,
8 sene önce.
Telefonla konuşuyordu.
pandemide şimdi şöyle söyleyeyim.
Girerken çıkarken sanki kocasıyla görüşür gibi görüşüyordu dediniz ya.
Pandemide olurken zaten boşanma davası açıldıydı. 2018'de boşanma davamızda bizi her eşimin aldattığını falan ben bilmiyordum.
Niye boşanmak istediniz?
Eşim kendisi açtı bana davayı.
Sebep?
Ben de onu bilmiyorum.
Ama sormadın mı biz niye boşanıyoruz diye?
Eşim işte mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Hani sabahları mesela iş yerine gidip de birisini arıyordu ya.
Siz şahitsiniz buna ama değil mi?
Ben takip ediyorum.
Evet.
2018'de mesela eşim iş yerine gidiyor. Fatih'te bir gelinlikçiye gidiyor. Sabahları sevgilisi varmış gibi birisini arıyor. Ya da kocası varmış gibi birisini arıyor.
Çocuğunuzun doğum tarihini,
İkincinin 2019.
tamam demek ki bile bile çocuk da yapmışsın.
Şimdi
Madem pişmiş 2018'de buna şahit ol.
Şu görüntülerde çocuğunu görmeye gittiğin zaman böyle bu şeylerden mi görüşüyorsunuz? Böyle elli böyle mi?
bakıcıyla beraber eşim hiçbir şekilde bana çocuğu göstermiyor. Bu şekilde eziyet yapıyorlar.
Burası neresi?
Bu benim ev, penceremiz.
Pencereniz böyle şey var, teller var.
Tabii teller var hani kediler girmesin diye de korkuluk yaptık hani hırsızlar falan girmesin.
Evet.
Ben çocuklarımı hiçbir şekilde göstermemek için bana bu şekilde eziyet yapıyor. Mesela beni eve çağırıyor diyelim. Mesela telefon açıyor. Gel çocuğu al diyor. Ardından mesela polis çağırıyor. Polise de mesela yalan iftiradan mesela kendini darp ediyor. Tamam, benden şikayetçi oluyor. Bu şekilde de
Bu ne zaman oldu bu görüşme?
bu işte beni evden aldıkları zaman.
Yani <coughs> 2 yıl mı? Bir yıl mı?
2 yıl.
O gün bu yaşandıktan sonra da çağırdı mı polis?
Ben dışarıda yattığım zaman da mesela polis çağırdı. Her zaman mesela komşular da mesela şahit, devamlı sürekli mesela kapımızın önündeki polisler eksik olmuyor sağ olsun. Kızın niyeti yani kötü niyetli olduğundan dolayı yani ben şimdi Muhammed İsa benim oğlum, kendisi epilepsi hastası. Beyninde 1 santim kis var. Şimdi ben çocuğum evdeyken tedavi yaptırıyorum. Mesela doktora götürüyorum. <coughs> Beyin MR'ı çektiriyorum ediyorum. Bunlar mesela her sene 2 defa kontrolleri var. Bunları düzenli bir şekilde yaptırıyorum. Ama eşim bir şekilde yaptırmıyor. Mesela kendisi akşamları mesela evine geç geliyor. Şu anda mesela bakıcı bakıyor sadece. Bakıcı da aynı bakıcı.
Gene aynı bakıcı mı?
Çünkü bakıcı da bir tuhaf. Anlatabiliyor muyum? Bakıcıya da mesela pazarlama ihtimali. Çünkü
Bu genç çok mu?
Sen çok
Yani <laughs> öyle şeyler söylüyorsunuz ki Musa Bey.
ben iftira atmıyorum. Şimdi bakıcı bana evde yürüdüyse, bana bakıcı evde yürüdüyse, benim eşim de bu işi yürüttüyse, tamam mı?
abartıyorsun. Bence çok ağırlaşım. Yani
Bakıcıyı da mecburen bu işi yapmıştır yani.
yanlış anlamışsındır. Yani çok abartıyorsun bence Musa ya.
Ben yanlış değil. Herkes bana dedi ki mesela eşim 10 günlüğüne evi terk etti gitti. Bana dedi ki komşuları mesela arattırıyorum. Bütün komşuları arattırıyorum. Ya diyorum benim telefonu açmıyor. Bir seninkini açsın. Hiçbir tanesini açmadı. 10 gün boyunca benim eşim eve gelmedi.
Hayır, eşinin sizi aldatmış olması ayrı bir şey.
Çocuğunuzun bak
Başkalarını da.
Bu çok farklı şeyler yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela bakıcıyı tamam. Bakıcı bir sefer mesela kullanmış olabilir. Sıkıntı yok. Mesela hani dedim ya mesela Bekçi Murat. Belki Bekçi Murat benim mesela eve geliyor. Çünkü mesela eşimi de kullanabilir, bakıcıyı da kullanabilir. Onun bir garantisi yok şu anda. Çünkü eve girilmiş çıkılmış. Çünkü
yani parmak izi mi aldınız? Kamera kaydı mı var?
Musa sen 2 yıldır eve girmiyorum, giremiyorum diyorsun zaten.
ben eve girmedim. Ben zaten mesela Bekçi Murat'la konuştuğum zaman ben benim evime mesela benim oğluma gittim söyledim. Oğluma dedim ki babacığım dedim. Bu dedim adam seninle bizim eve geldi mi dedim. Geldi dedi baba.
O çocuklarla görüşemiyorum diyorsun.
Ben hapishaneden çıktığım zaman
O dönem biraz eski. Ne zaman?
işte bir 6-7 ay oluyor.
2 yıldır görüşemiyorum ben.
Yok pardon. 2 yıl öncesinden bahsediyorum bu olayda. Bu olayda tabii.
Yani
Arabamı falan zaten Bekçi Murat satmıştı.
Ataşehir'de.
Efendim?
Ataşehir'de değil mi? Oradaydı.
Üsküdar.
Musa sen nerede yatıp kalkıyorsun peki?
Ben metrobüslerde bir de Çakır taksi var. Orada yatıyorum.
Taksi durağının içinde
Taksi durağının içinde. Bazen de metrobüste yatıyorum. Bazen de metrobüste yatıyorum.
metrobüste mi yatıyorsun?
Çünkü 1,5 saat gidiyorum Beylikdüzü'ne. 1,5 saat geliyorum Kadıköy'e kadar. O şekilde mesele.
Nasıl? Sabaha kadar metrobüste mi yatıyorsun?
Evet.
Uyuyorsun.
Evet.
Ben <coughs> eşim sokağa attı. Ben eşimin ne olduğunu bilmiyordum. Bizim mahalleli de eşimin ne olduğunu bilmiyordu. Bana dedi ki mesela eşine iftira atma. Ben eşime iftira atmıyorum. Her şey belgeli bir şekilde kendi de inkar etmiyor.